Hepinize merhaba. Bugün Balıkesir Bandırma'dayız değil mi abi? Bandırma.
Evet, Bandırma.
Bandırma'dayız. Bora abimizin yanındayız. Bora abim. YouTube, YouTube Bora abim.
<laughs> Merhaba.
Memnun olmuştur, o da memnun olmuş. Şimdi Kuba M beş, R K S M beş hepsi aynı.
Ya da R K S M beş diye
Buna LifePO dört batarya montajı yaptık. İstanbul'dan buraya geldik. Bora abimiz sağ olsun bizi YouTube kanalımızdan görmüş. Mehmet abimin kanaldan ve benim kanaldan zaten takipteymiş.
tanıştık kendisiyle.
Gördüğü için biz İstanbul'dan buraya geldik. LifePO dört batarya montajını yaptık. yetmiş iki volt yüz beş amper batarya montajını yaptık. Burada şu anda burada kamper falan da var. O yüzden kamyonlar falan gelip geçiyor. O yüzden yani biraz çok sesli bir ortamdayız. Sesimiz az geliyorsa sizlerden af diliyoruz. Şimdi batarya montajını tamamladık arkadaşlar. Şu anda bir problem yok. Bora abimizin de zaten gördüğünüz gibi yüzü gülüyor. Herhangi bir problem yok. Jel akülerini söktük. Jel aküsüz bir araca binecek artık. Jel akü olmayınca ne gibi avantajları olur? Bir, rampada çok rahat bir şekilde siz yokuşta kalmadan aracınızda yolculuk yapabilirsiniz. İki, şarj süresini istediğiniz gibi hızlandırabilirsiniz. Üç, LifePO dört bataryalarda normalde jel aküler gibi bir sene veya iki sene gibi en fazla ömrü olmaz. Bu LifePO dört bataryalarımızın bizim en az beş altı sene, maksimum sekiz on sene ömrü olur. Bu LifePO dört bataryaların en güzel yanı zaten uzun ömürlü olması ve sağlıklı olmasıdır. Jel akülerde zaten öyle aman aman bir patlama olmaz zaten abi, sen de bilirsin, ama LifePO dört bataryada da patlama olmaz. Lityum iyon bataryada olsa mesela birçok yangın haberleri duyuyoruz.
Onlar güvenli.
Biz bu araçları küçük araçlar olduğu için ev gibi, ev tipi prizlerde şarj ediyoruz. Ve bu lityum iyon veya LifePO dört bataryalarda ev tipi prizlerde de istediğimiz şekilde hızlı şarj uygulayabiliriz ama evdeki tesisat kaldırabildiği kadar. Şimdi biz bu araca yirmi amperlik şarj süresi uyguladık. yirmi amper de yetmiş iki volt yüz amperlik bir bataryayı ortalama beş saat gibi bir sürede şarj eder. Bu yirmi amperlik şarj aletini biz ekstra on amper daha arttırıp otuz ampere çıkardık. Bu da opsiyonel oldu. Normalde araçtaki on amper arkadaşlar. Biz bu araca yetmiş iki volt yüz amper pil yaptığımız zaman on amper, yani on saatte şarj etmiş olacaktık. Biz bu aracın şarj süresini ikiye katladık. Bora abimiz sağ olsun şarj aletini kendisi sipariş etti. Ben de şarj aleti olmadığı için şarj aletinin linkini de isteyenlere yorum, yorumlarda belirtirseniz isteyenlere linkini atarız. Şimdi yetmiş iki volt on amperlik şarj aleti aldı toplamda iki tane. Arabanın kendi şarj aleti var, yetmiş iki volt on amper. Toplamda yetmiş iki volt otuz amperle şarj edebilir. Ama yetmiş iki volt otuz amperle şarj ettiği zaman normal priz bunu kaldırmayacağı için bunu en fazla yirmi amper olarak düşündük biz. Üçüncü otuz amper olması için de üçüncü şarj aletini opsiyonel olarak koyduk. Zaten video içerisinde de göreceksiniz. yetmiş iki volt otuz amperle de toplamda üç üç buçuk saat gibi bir sürede arabayı komple sıfırdan yüze şarj etmiş olacak. yüzde yirmiden yüzde seksene Kaç saatte şarj edersin? En fazla bir saat, bir buçuk saat gibi bir süre olur bu.
Çok.
Şimdi zaten arabanın yokuşta da performansını göreceğiz video içerisinde. Yokuş bulabilirsek tabii. Şurada ufak bir yokuşumuz var. Onu da deneyebiliriz en basitinden. Ama dediğimiz gibi LifePO dört akü hem batarya sağlığı açısından hem arabanın ağırlaması, ağırlaşması veya hafifleşmesi açısından araba başlı başına çok rahat bir şekilde yüz kiloyu üzerinden atmış oluyor. kırk beş kiloluk bir LifePO bataryamız var ki zaten ben tek başıma kaldırarak getirdim buraya kadar. Arabadaki jel aküleri söktük. Jel aküler en fazla üzerinde yirmi kilometre yol yapıyordu. Bizim taktığımız LifePO dört aküyle yüz yirmi yüz otuz kilometre çok rahat yapabileceksin abi.
İnşallah göreceğiz.
Şimdi ben gelmeden önce de testini yaptım. Bende kamyonet var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Kamyonette de şöyle ben bununla yetmiş yetmiş beş kilometre yol yaptım. yüzde kırk da şarjı vardı zaten. Şu anda geldiğimiz zaman şarja taktık. Şu ana kadar da yüzde elli falan oldu.
Yani sen yüzde altmış pil şarj ederek yetmiş beş kilometre yol yaptın.
Tabi ona göre de kilometrede bir nokta otuz kilometre, yani bir şarjla yüzde bir şarjla bir nokta otuz kilometre yapmış oluyorsun mantık olarak.
Aynen. Evet.
Onu da zaten düşündüğümüz zaman yüz, yüz amperle yüz otuz kilometre yapmış olursun.
yüz, yüz otuz kilometre, evet.
Evet. Onu da zaten ilerleyen süreçte göreceğiz kaç kilometre yapmışsın. Yorumlarda yazarsın arkadaşlar da okur.
Tamam. Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere LifePO dört bataryamı gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi LifePO dört bataryamız. Şurada da şarj aletlerimiz var. Burada iki tane şarj aletini paralel bağladık. Ve arabanın kendi şarj cihazına, o da şurada hemen yukarıda. Sizlere telefondan göstermeye çalışayım şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kendi şarj aleti de göründü şu anda. Kendi şarj aletiyle beraber toplamda otuz amperlik bir şarjla beraber, yani şarj süresi olarak yapabiliyoruz şarjını. Şu anda zaten seksen nokta üç voltta araç şarj oluyor. Herhangi bir problem yok. Bunu da bağladığımız zaman dediğim gibi otuz amperle şarj edebilmiş olacağız. Evet abi, lityum bataryanı taktık. LifePO dört bataryanı taktık.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ellerine sağlık.
Şimdi arabanın şu dit dit öten sesini de kestik. Sen bir deneme yapacaksın.
Tamam.
Bir denemeni yap abi. Vitesini attın şu anda. Attın mı?
Evet.
Araç ready yazıyor mu normalde?
Yazıyor.
Yazıyor. Tamam. Bir gaz ver, biraz bir turla bakalım abi. Şu anda dit dit ötmüyor. Doğru mudur? Evet arkadaşlar, dit dit ötme sesini de kestik. LifePO dört bataryamızın montajını yaptık. Araba bir hayli hafifleşti. Gördüğünüz gibi zaten testini yapıyor şu anda abimiz. Ben gelmeden önce de testlerini yaptım. Testleri de Mehmet Balon elli sekiz kanalından görebilirsiniz. Mehmet abimize buradan selam olsun. Evet. Baya geniş bir yerdeyiz bu arada. Uzaklaştı bayağı da abimiz. Şöyle yakınlaştırdım, sizlere göstermek istiyorum.
Şuradan fare gibi görünüyor. Şu anda neredeyiz? Balıkesir'de bir fabrikanın bahçesindeyiz. Böyle gördüğünüz üzere. Evet. Selektör de tek tek farla selektör atıyor. Garip. Aydınlatması güzel ama. Selektörü bir tane koymuşlar. Masraftan kaçınmışlar. <laughs> Aydınlatma çok iyi. Allah aa, ama ah. Ama aa çarptım. Evet abi. Var mı bir sıkıntı? Şu anda bir sıkıntı yok.
Yok, her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Tamam, süper. Süpersin. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de LifePO dört batarya montajı için bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Şu depo kapağını da kapatalım. Şimdi şarj işlemini göstereceğim sizlere. Yerini alabiliriz abi. Selektör atınca bir tane lamban yazıyor. Yanıyor, fark ettin mi? At bir selektör bak. <laughs> Evet. Şimdi sizlere şarj işlemini de göstereceğim. Normalde on amperle şarj yaptığımız şarj aletinde yirmi amperle şarj yaptık. Şarj aleti ekledik ekstradan. Şöyle gördüğünüz gibi Ortek'in şarj aletlerinden kullandık. Şöyle lityum batarya şarjör diye. Gördüğünüz gibi. Şimdi şarj işlemini başlatacağım. Şimdi arkadaşlar şarj işlemini yapıyoruz. Normalde on amperle şarj oluyordu. Şöyle biz buradan yirmi amperle şarj yapıyoruz. Direktmen taktığımız zaman zaten şarj işlemi başlayacak. Uygulamadan da görebiliriz. Şimdi abi senin telefondan uygulamayı açalım. Buradan kamerayı alayım ben senden. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şarj işlemi başladı. Şurada yanıp sönüyor. Normalde şu anda da ekranda seksen nokta bir volt yazıyor. Gösterelim şöyle. Şarj oldukça yükselecek tabi buradaki değer. Şöyle yükseliyor şu anda. Şimdi uygulamamızı açtık. Uygulamada da gördüğümüz gibi on sekiz amperle şarj ediyor. Bu anlık değişebilir tabi. on sekiz olur, yirmi bir olur, yirmi olur. O voltaja göre tabi voltaj amper değerine göre değişir. Şu anda yüzde elli, yüzde elli şarjımız var. elli iki buçuk kapasitesi. yüz beş amper toplamda bataryamız. Biz bu araç için ekstradan bir de hızlı şarj işlemi sağlamış olduk. Yani üç tane şarj cihazıyla toplamda, şuraya bir ışık açabileceğim mi abi? üç şarj cihazıyla toplamda otuz amperle, yani üç üç buçuk saat gibi bir süreyle şarj işlemini yapabileceğiz. Onun için de şurada gördüğünüz gibi bir priz koyduk ekstradan. Buna da ikinci bir iki yüz yirmi volt geldiği zaman bunu da şarj işlemini başlatmış olacak. Toplamda otuz amperle şarj edecek. Onun dışında arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Araya test videosunu ekliyorum. Ki onu da siz şu anda görmüşsünüzdür. Abone olmayı unutmayın. Sizlerden bol bol sağlıklı kalmanızı istiyoruz. Bora abimizin de buradan sizlere selam var. Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Tekrar belirtiyorum. Allah'a emanet. Mehmet abiye selamlar. Tamam.
Mehmet abiye selamlar. Evet.